Merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle yeni bir YogBox bölümünde karşınızdayım ve gördüğünüz gibi hemen evimiz bizim burada, köy alanımız, köyümüz burada ve Sugarcane'den hemen buradaymış ve sanırım bayağı da var, bakayım bayağı var yani. Hepsini topladım hemen ve köyümüzü kurmaya başlayalım. 8-9 tane, tamam, buna 3 tane şey yapılır. Köy. İstesek 3 tane köy yapabiliriz yani. Bir dakika. Tiny. Far. Normal. 37'de kalıyor. Short. 40 oluyor. Tiny. 41, 42, 43. Tamam. Gene hafiften bir kasma var. Bir dakika bekleyin mi? Tamam. Şunu aşağı koy. Şöyle. Tamam, geldim. Umarım video kapanmamıştır. Tamam, 40 FPS iyidir ya. 40 da iyidir. Şimdi videoyu gece çekiyorum. O yüzden pek fazla ses çıkaramayacağım. Ama yani yine de az gelmez sesim size. Rahat olabilirsiniz o yönden. Ve şuraları biraz daha yaptım ama devam edeceğim buralara. Şuraları dolduracağız daha. Şuraya dolduracağız. Şuraya dolduracağız. Hadi bakalım, toprağı alalım. Şunu alalım. Bunu gerek yok artık, yenisini yapalım. Heh, şunu da yapalım hemen. Şöyle lan, heh. Şunu yaptık. Ortaya şundan koyduk. Yok lan, 9 tane istersek 9 tane köy yapabiliriz şu anda. Şu şekilde. Evet, köyümüzü, town hall'umuzu nereye koyalım? Biz bir alanımızı belli edelim. Belirleyelim. Ondan sonra hallederiz. Bir dakika, çubuk var mıydı? Yok yok. Tamam. Şu şekil. Şöyle. Neydi? Bir dakika, taş var mı? Ha, taş yok. Ben hemen şuradan aşağı kazayım. Veya bir dakika. Şu kazmayı alayım. Şöyle. Şöyle. Sonra şuna. Kılıç yok muydu bizde? Neyse. Şurada bir yerde sanki maden vardı. Şurada olması lazım. Bakayım bir. Evet. Şuradaki madenlerden biraz taş toplayalım. Bence serimiz güzel gidiyor. Yani güzel başladık. Hemen Sugar Cane'lerimizi de bulduk ikinci bölümümüzden. Birinci videoyu daha atmadım. Atarım bugün yatarken. Aa, domuz. Onu da atarım. İzlersiniz, bu ikinci bölüm olacak zaten. Yürü git. Öyle yani beyler. Bak sen kaşındı şimdi, ben ne yapayım? Sen kaşındın yani. Kaç tane? Et bile düşmedi. Aa, 4 kalp olduk. Güzel. 5 level olunca 4 kalp veriyor bize.
Şimdi bir kılıç tekniği var, onu da yapacağım birazdan. Allah, ne oluyor? Onu da size göstereceğim. Şunları bir alalım. Bir 30 tane olsa yeter bize. Kömür falan da yapacağız ya, o yüzden. Yoksa aslında normalde işimize yaramıyor ama iyi yani böyle. Tamam, 31. <laughs> Zirvede kalmak lazım, tamam. Şöyle. Tamamdır. 45 FPS güzel lan. Ne yapacaktım ben? Ne yapacaktım? Heh, şey yapacaktım. Şuradan yapacaktım. Şu şekil. Tamam. At şunu. Ve bir de oha. Ha. Bir de şimdi ne yapsak? Bir dakika. Şimdi şunların hepsini atalım. Bize gerekli olanları alacağız. Şu gerekli. Sonracığıma şu gerekli. Şu gerekli. Bu kadar. Başka bir şey gerekli değil. Şimdi şunu al. Ya da durun, bekleyin. Kılıcı da göstereyim size. Şimdi normal bir şundan iki tane ya da yanımıza alalım da ne olur ne olmaz beyler. Şimdi crafting table'a geliyoruz. Bir tane tahta kılıç yapıyoruz. Tamam mı beyler? Sonra bu tahta kılıcını elimize alıp R'ye basıyoruz ve burada 3 tane seçenek çıkıyor. Buradan Sword'a basıyoruz ve elimize böyle bir şey oluyor. Bunu R'ye basarsak level basabiliriz. Mesela ben level 1 bastım. Burada ne diyor? Mesela hangisine basmak istiyorsunuz diyor. İşte hardness bilmem bilmiyorum. Knockback uzaklaştırma, critical kritik vurma galiba. Metin 2'de oynayanlar bilir Metin 2. Demiş işte fazla hasar vermiş zaten, ben bunu yaptım. Level 2 diyor, blok verdi bize. Başka da yapılmıyor. Kaç level istiyor bize? 3 level istiyor. Tamam. Bir level daha kasarsak başka levelde başka yani kılıcımızı başka levelde yapabileceğiz ve atladı mı? Aa, bir tane daha bir şey. Tamam. Şunu da kesersek atlarız ve tilki. Bu fena güçlüdür şimdi. Değilmiş lan. 3 level bastık. Gördüğünüz gibi hardness mı bir şey arttı. Böyle yani anlamışsınızdır umarım. Şimdi hemen öncelikle şurayı mı kapatsam? Ben nereyi kapatıyordum? Ben burayı kapatıyordum. Çok uzun sürecek buranın kapatmaları. Buraları kapatmak. Allah. FPS düşüşü yaşandı bir an. Kronometre inşallah başlamıştır, bakayım. Başlamış. 5 dakika 50 saniye olmuş. Ve bizim gördüğünüz gibi geliyor bizim. Neydi lan? Davulcu muydu? Neydi lan? Davulcu, aynen davulcu. Oo. Ya davulcu, Allah senin belanı versin ya. Geç, adamla ne alakası var ki? Davulcu geldi. FPS 20'de şu an. Art. Bekliyorum hadi. Şşt.
Ha, şundan dolayı mı oldu acaba? Ayını aşağı al şunu. Şunu da şöyle bir yenileyelim. Bir dakika bakayım ya, video kaydediyor mu? Tamam, kaydediyor. Oh. 30 FPS. Neyse. Devam. Belediye çalışıyor beyler, hadi. Of, niye kasıyor ya? Yogbox'un kasmasından nefret ediyorum abi. Yeni bilgisayar da alacağım zaten ama ne zaman alacağım hiçbir fikrim yok. Ya alacağım yani. Artık hiç kasmasını istemiyorum oyunların. Nefret ediyorum çünkü kasmadan. Lan. Oo, 10 FPS indi. Ne oluyor abi? Kas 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 kas. Ulan var ya, ağaçlık alana gitseydim ağaçları kırarak en azından alan oluşturabilirdim. Böyle toplamak daha uzun sürüyor. Öbüründe tek atıyorsun bir tane ağaca. Topla topla. Kürek bitene kadar devam. Devam. Bitmek üzere ama. Geri yaparız nasıl olsa. Bu video böyle toplamakla geçebilir belki. Kusura bakmayın ama. Mecbur biliyorsunuz. Kapatmak gerekiyor oraları. Çünkü çok büyük bir alan gerekiyor. Şurayı da alacağız daha. Oy oy, daha çok çalışmamız lazım beyler bizim. Davulcu da geziyor. Tamam. Bitti beyler. Ya şunu 64'e tamamlamam lazım benim. Tamam. Şimdi şuraları bir kapatayım. Heh, şuraya kapatayım bir ilk önce. Zaten madenci yapacağımız için. Lan. Madenci yapacağımız için gerek yok yani maden. Bir de burada varmış. Burayı kapatmaya gerek yok. Oraya kadar gelmeyeceğim zaten. Büyük ihtimal gelmem. Şuraları kapatalım biz, devam. Bura biter şimdi. Kapanır yani. Bir kasmasa var ya, mouse döndüremiyor. Oo. Abi niye böyle oluyor ya? Bir de Game Buster kullanıyorum. Game Buster yani yarar sağlıyordu. Ben dün video çekeyim dedim. Bir baktım fıstık gibi çekiyor. 60 FPS'lere çıkıyordu da. Bir dakika beyler, bekleyin. Bir ayar yapıp hemen geleceğim. Şuradan hemen şunu şöyle yapsam olur mu? Tamam, şunu aşağı al. Şuradan bir dakika beyler, hemen geliyorum. Şöyle ben bunu renderladım mı ya?
Renderlamadım ki ben bunu. Heh, şunu renderladım ama bunu sil. Sil. Lan. Heh. Tamam. Tamamdır. Tamam. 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 İnşallah kasmamaz. Hadi bakalım. Gene aynı. 30 FPS bile gelmiyor. 25'te dolanıyor ya. Abi delireceğim. Tamam şunu al şunu. At şuraya. Heh. Sinirlendiriyorlar adamı ya. Şurayı da alacağız bak. Burayı da unutmuşuz. Ben nereye kapat? Ha, şuraya kapatacaktım. Of, bura kapanır mı? Dümdüz bir alan yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Lan ha. Lan. Oo, 10 FPS indi beyler. O kadar diyorum size. Oo. Ben bu kasmayla nasıl video çekeyim ya? Ha, bir şey de göstereyim mesela, bu kılıçla her türlü şeyi kırabilirsiniz. Mesela şunu da çok çabuk kırar. Mesela crafting table da çok çabuk kırar. Gördüğünüz gibi çabuk kırıyor. Taşı da çok çabuk kırıyor. Yani her işlevi var kılıcın. Aa, gece olmuş. Yatalım. Dur şunları yapayım. Lan heh, 8 tane kalmış. 3 bitti. Şimdi daha toplayacağız. Bu ne lan? Bu nasıl at? Küçücük lan. Böyle at da ilk defa lan. Öyle lan. Heh. İyi deri çıkıyormuş. Biraz da XP verdi. Evet. Kaçıncı güne geldik? İkinci güne geldik. Kaç dakika olmuş ben videoya bakayım beyler. 11 dakikamız olmuş. Ne çabuk geçti ya. Taşı alayım ben şuradan. Ah, yetmeyecek. Şöyle. Lan. Heh. Şöyle. Şöyle. Tamam. Tamam. 2 tane yeter bize. Şimdi ben nereye kaldıracaktım? Kaldıracak bir yerim vardı. Şuraydı. Tamam. Hemen kaldıralım burayı da. Buradan da bir 64'lük çıkar herhalde. Belki daha fazla da çıkabilir. Bilmiyorum yani. Bu arada çekiliş videomuza izlenmeler gayet iyi geliyor. En son baktığımda 50 görüntülenme vardı. Ve sanırım bir 7 kişi altta yorum yazmıştı. 7 kişi katılıyorum yazmıştı. Gayet iyi bence ilk günden 7 kişi. Yani güzel. 25'inde bitecek. Bugün 21'i. Aslında ilk günü aynen. Bugün attığım için videoyu ilk günü. Dün çektik video normalde ama bugün attım ben videoyu.
Evet, burayı da kaldırdık. Tamamdır. Bir 64 bile çıkmadı lan. Hayal kırıklığına bak ya. Oo, burayı nasıl kapatacağım ben? Daha çok çalışmamız gerekiyor gibi geliyor. Neyse, inşallah yeter alanımız ya. Çok büyük yapacağım ama yerleri yeter herhalde. Ah. Ne oluyor lan? Beyler sizin için nasıl uğraşlar veriyorum görüyorsunuz değil mi? Saat gecenin ikisi. 2'yi 2 geçiyor şu anda saat. Birazdan millet sahura kalkacak. Belki de kalkmışlardır. Büyük ihtimal kalkmışlardır. Sizin için video çekiyorum yani bu saatte. Değerimi bilin derim. Bilin yani. Bilin hani gençler. Şimdiden işte 7 çekiliş için 7 kişi oldu. Şimdi çekilişin detaylarını burada da anlatmak istiyorum size. Çekilişe biliyorsunuz çekilişyap.com değil mi? Öyle bir site var çekiliş için. İşte o site, oy 10 FPS yapma. İşte çekiliş yap diye bir site var. O siteye gireceğiz. Sizin isimlerinizi tek tek yazacağız. Daha sonra işte orada şey yazıyor. Bir yedek işte yedek isim diyor. Yedek sayısı diyor. Bir de işte kaç kişi, mesela kaç kişi belirlenecek. Bir kişi belirleyeceğiz çünkü bir tane premium var benim. Bir kişi belirleyeceğim. Bir tane de yedek. Eğer o kişi mesela kazanan kişi ortada yoksa, görünmezse o yedek kişiye vereceğiz premiumu. Böyle bir durum olacak. Öbür kişi de kusura bakmayacak artık yani. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Büyük ihtimal hepiniz diyebilirsiniz bunu. Yani dersiniz de normal karşılarım ama şimdi hile yapıyorsunuz diyebilirsiniz. Ki büyük ihtimal diyeceksinizdir. Ama sizin gözünüzün önünde video çekerek çekiliş yapacağım. O yüzden hiçbir hile olmayacak. Benim arkadaşlarım da katıldı şeye. Hatta Mehmet diye arkadaşım var, o da katıldı. O da video çekiyor biliyorsunuz. Bilmiyorsunuzdur ama. <laughs> Bilenler de vardır, bilmeyenler de vardır. Video Gamers TR olması lazım kanalın adı. İşte o da çekiyor, o da çekilişe katıldı. Hiçbir hile yapmayacağım yani. Arkadaşım diye hile yapmaya çalışmayacağım. Çekiliş yapacağım. Kazanana vereceğiz. Bu çekilişi Hasan ve Ali ile birlikte yaparım. Belki Enes de gelir. Belki. Oo, ayılar var. Bunlardan balık düşüyor. Şimdi şuralarda daha kasmasa var ya, hızlı hızlı yapacağım. Şunlar da sorun yaratıyor. Şunlar şey yap ya. Heh. Bak böyle daha hızlı yaparım.
Var bloğu koyuyorum, yarım saat sonra geliyor kasmadan. Heh, lan. Lan. Allah korktum lan. Gözlerine şimdi senin var ya. Ha, peaceful olmuş, vuramıyor ki bize. İki tane şey balık düştü, tamam. Yemeğimiz birikince peaceful'dan alacağım oyunu. Normal'ı alacağım. O zaman biraz daha zorlaşacak oyun. Heh, böyle güzel oluyor bak. Aa, kapandı lan. Burayı da kapattık. Vay anasını. Güzel gelişiyoruz. Bu videoyu 20 dakika yapacaktım ben. Kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş. Tamam, 4 dakika sonra kapatırım videoyu. Şunu da bir öldürelim şöyle. Tamam. Ana ölmedi. Tek vuruşluk canı varmış. Oh, 10 FPS. Şuralarda kalmasın tabii ki. Şuranın üstünde. Bura küçük zaten. Allah suya düştü gemi. Lan. Lan sıkıştım burada. Heh. Abi şunlardan nefret ediyorum ya. Şöyle şöyle şöyle. Şu. Hadi yetti yetti, tamam. Daha bura varmış ama orayı sonra yaparım. İsterseniz ben bunu, evet şimdi düşündüm. Video dışında yapacağım ben bu kapatma işlemini. Çünkü çok sıkıcı oluyor. Tüm video bununla geçti. Gördünüz siz de yani. Sıkıcı oluyor. Oy vuramıyorum. Nasıl kasıyor? Gel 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 gel. Come on, come on, come on. Oha vurdum. Evet, videoyu burada bitirsem bakayım videoya. 17 dakika olmuş. Şu atları da keseyim. Eğerim olsaydı belki size binebilirdim ama. O oyun dondu lan. Ama eğerim olmadığı için kusura bakmayın. Sen de gel. O 3 tane 4 tane var. Küçük bir var bir tane de. Öyle de zina. Ne hızlı vuruyorum la ben. 4 level olursam iyi olacak. Bu kedi mi lan bu? Bu ne? Allah kaçtı. Gel lan gel, gel. Bunun büyüğü de var. Jaguar galiba bu. Aynen, kaplan ya da jaguar o. Kaçma kaçma kardeşim kaçma. Heh. Şöyle. Yola gel. Hadi 4 level. Şunu kesince 4. Nerede lan o? O kadar küçük ki gözükmüyor. Abi kaybettim. Heh. Çimlerin arasına girmiş gözükmüyor. Şerefsiz gel buraya. Zor da ölüyor ha. Şuna bak. Büyüklere göre daha zor herhalde. Yok lan. Ah 4 level oldu. Tamam şuna lan. Ha oğlum niye donuyor bu oyun? 4 level oldu. Ve evet arkadaşlar lan. Heh. Evet arkadaşlar, bugün de pek fazla bir şey yapmadık. Aslında yaptık sayılır. Gördüğünüz gibi şuraları tamamen temizledik. Şurada crafting table varmış. Şunu da alalım. Bakın şimdi şuna bak nasıl kırıyor, görüyor musunuz?
Bak, normal elle kırsak o kadar hızlı olmaz. Evet, devam edeceğim ben video dışında buraları temizlemeye. Ama videoda kastığı için yapmayacağım. Evet. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.